Kim can abi çıkarıyor?
Sen açtı. Ondan sonra dalgıçlar geldi. Düştükten sonra
Şeye bak.
İmdat!
Baba!
İmdat!
Alo, polis mi? Alo, babam suya düşüyor, çabuk gelin. Alo! Atma tesislerinin oradayız. Babam boğuluyor, çabuk gelin. Baba! Baba!
Yardım edin! Yardım edin!
Çık Ömer, çık Ömer. Ömer çık oradan.
Yardım edin! Baba gel! Baba!
İmdat!
Ömer. Ya.
Yardım edin! Sakin ol, bekle, ekip birazdan gelecek. Evet. Sağ elinin içinde sabit dur. Ekip birazdan gelip seni kurtaracak.
Nerede kaldı bunlar?
Herhangi bir sorun yok şu anda, rahat mısın?
Hadi hadi dalgıçlar çabuk gelin dalgıçlar.
Şimdi alacağız seni oradan, merak etme. Şimdi çıkartacağız.
Ömer abi kimse o kim ya?
Arkadaşlar siz... Evet arkadaşlar. Evet, sakin olun. Evet, uzanın, uzanın, uzanın.
Geç şimdi biraz geç.
Osman Bey, herhangi bir sorun var mı? Tamam.
Tamam, kendine geldi.
Evet.
Balık avlıyordum, ayağım kaydı. Ayağım kaydı, düştü.
Abi geniş, geniş, geniş.
Abi her çeşidinden aldım.
Baba! Baba!
İmdat!
Baba!
Yardım edin! Boğuluyorum!
Alo polis! Alo yetişin, babam boğuluyor! Çabuk gelin!
İmdat!
Arka tesislerin oradayım. Çabuk gelin! Hadi!
Şu anda buz var.
Selim, alalım içeri.
Saf tutacağım sonunda. Abi kapıyı aç.
Abi öğrenmeye çalışıyorum abi.
İndir abi aşağı. Aşağı in. Aşağı in.
Halatla yerleştir, sonra toplarız.
Bir yardım edebilir misin?
Hadi hep beraber. 3 deyince yukarıya kaldıracağız, tamam mı? Hadi. Tamam. Bekle. Sen içeriye geç, kaldır onu. Çek, demirden çek.
Yüzü çok soğuk. Belki bu sulama kanallarından onlarca defa ceset çıkaran arkadaşlarımız bugün temsili bir tatbikat için bir araya geldi. Az önceki temsili arkadaşımız gibi her vatandaşımız şanslı olmayabilir. Kanala Değil Havuza projesiyle özünde bizim gerçekleştirmek istediğimiz, ulaşmak istediğimiz şey sulama kanallarına, baraj göletlere ve nehirlere çocuklarımız, gençlerimiz ve genelde de toplum nezdinde girmemeyi öğretmek. Gerçekten de her ne kadar yüzme kursları da düzenlesek, fiziki tedbirler de alınsa, cezai denetim de uygulansa, tel örgüler, uyarı levhaları da çekilse, sulama kanallarına girmemeyi bir nesle ve bir topluma öğretmediğimiz sürece boğulmaların önüne geçme imkanımız maalesef yok. Geçen yıl 2012 yılında Şanlıurfa'da polis kayıtlarına göre 67 çocuk ve genç olmak üzere çoğunluğu 67 vatandaşımız hayatını kaybetti. 2011 yılındaki verilerle mukayeselendirildiğinde %67'lik bir artış müşahede ediyoruz. Kanala Değil Havuza projesinin özünde bu yıl ölümü Sulama kanallarında, baraj göletlerinde ve nehirlerdeki ölümleri tamamen engellemek değil hedeflediğimiz. Ama tedbir alırsak, el birliğiyle hareket edersek ve eş zamanlı tüm kurumlarımızın da desteğiyle hareket edersek bu ölüm oranlarını %50 ile %80'e varan oranlarda azaltabileceğimize inanıyoruz. Ekim ayı geldiğinde 2013 yılı sonunda bir yurttaşımızın, bir çocuğumuzun, bir gencimizin, bir aile reisinin bile hayatının kurtulmuş olması pahasına bile bu proje böyle bir sonuç vermiş olsa inanın tüm emeklerimize, tüm yorgunluğumuza değmiş olacak. Başta Sayın Valimiz olmak üzere, bizlere inanan ve güvenen Şanlıurfa Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Likoğlu olmak üzere tüm kurum temsilcilerine ve Sualtı grubu başta olmak üzere projeye emek veren tüm kurum temsilcilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Ne olur çocuklarımıza sahip çıkalım. Sulama kanallarına girmemeyi ve girdirtmemeyi çocuklarımıza, gençlerimize öğretelim ve sadece bu yaz tatilinde değil, bundan sonraki yaz aylarında kapsayacak şekilde Şanlıurfa'da sulama kanallarında boğulma sorununu hep beraber tarihe gömelim.
Programımız Urfa Türkiye'de birinci sırada. Bu boğulmalarda gerçekten bu projenin başarılı olacağına inanıyorum. Bu konuyla ilgili olarak da biz slogan olaraktan su hayattır, hayatta kalalım, su mutluluğumuz olsun diyorum. Teşekkür ederim. Personelimiz bir emniyet amiri ve 8 polis memuru olmak üzere toplam 9 kişiyle Urfa ve çevre illerde toplam 7 ilde hizmet vermekteyiz. Bu şekilde Türkiye'nin her yerinde değişik illerden birimlerimiz bu şekilde konulara intikal ediyorlar.